Herkese merhaba arkadaşlar. Saat 13.45. Adım sayımından anladığınız gibi 17.000 adım. 15 kilometrelik koşumu bitirmiş bulunuyorum. Aç karnına yaptım koşumu. Dün size söylemiştim. Aralıklı oruç şeklinde bir diyet uyguluyorum. 15 gün yaklaşık, bugün 15. gün 4 kilo falan verdim. Şimdi koşudaki nabıza gelelim. Koşudaki nabızın düşmesinde iki sebep var. Önemli benim gördüğüm. Pek çok sebep vardır da. Şimdi arkadaşlar, kilolu olduğunuzda, yani kilo fazlanız olduğunuzda karın boşluğunuzda bel bölgesi biliyorsunuz göbek noktasına doğru, göbek deliğine doğru vücut ufalıyor. En son göbekteki yağlar gidiyor. Bu sebepten dolayı göbek bölgeniz ne kadar, yani orta bölgede ne kadar yağ olursa nefes alırken diyaframınız o kadar zorlanıyor. Diyafram zorlandığı için de rahat nefes alamıyorsunuz. Nabzın yükselmesine bir böyle etki ediyor. Bir de zaten kilo olduğu için ağırlıktan bacak kuvvetini zorladığı için etki ediyor. Yani kilo verdiğiniz zaman iki türlü avantajı oluyor. Diyafram rahatlıyor ve bacak kasları daha az yük kaldırıyor. Böylelikle nabzınız düşüyor. Nabzım düşecek yavaş yavaş. Şimdilik iyi gidiyor. Biraz antrenman şeyi olduğu için, sıklığı olduğu için nabız istediğim şekilde düşmüyor ama bir dinlensem falan tekrar koşsam burayı biliyorum nabız düşecek. Ama dinlenmek istemiyorum. Kafasına vura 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 bu nabzı düzelteceğiz inşallah. Her neyse. Şimdi 15 kilometrelik koşumu bitirdim dedim. Bu aralıklı orucun bir faydasını daha söyleyeyim size. İki tane öğün yediğiniz için arada başka bir şey yok. Ya ben bu ara öğünlü 3 ana 3 ara öğünlü diyet şeyinde bir poşetin içine topladım. Yiyeceklerimi yanında getireyim diye. Lan arkadaş baktım dünyanın şeyini almışız lan, bu kadar şey yiyorsun. Nasıl vereceksin kiloyu? Yani bir de ben ayarını tutturamıyorum. 3-5 tane badem diyor. Ben atıyorum 8-10 tane. 1-2 tane incir diyor. Atıyorum 3-5 tane. Yani onun kilo miktarını tutturamıyorum. Ama şimdi mesela gideceğim. İşte köfte mi yiyeceğim, tavuk mu yiyeceğim? Ne yiyeceksem yediğim kadarını yiyeceğim. Yeme faslı bitecek. Ara öğünü, ana öğünü falan yok. Bundan sonra bir de akşam antrenmanından sonra bir daha yiyeceğim. İş bitecek. Ondan sonra yatağıma gideceğim, yatacağım. Ki ben aralıklı orucu çok düzgün uygulayamamama rağmen 4 kilo verdim. Siz bile düzgün uygulasanız daha daha iyi kilo verirsiniz. Şimdilik bu kadar. 15 kilometrelik öğle arası koşusu. Bir de ben koşuları öğle arası yapıyorum. Bunun sebebini de söyleyeyim. Şimdi biz yani Ironman'e gittiğimde sabah 6'da falan yüzmeye başlasak, yüzmeden çıktık. 180 kilometre bisiklete bittik. Bitirdiğimiz anda saat öğlen iyi ihtimal 2 falan olur diye tahmin ediyorum. Yani öğlenin tam sıcağında çıkacağız koşuya. Haliyle o da zorlayacak. Burada zorlanalım ki orada zorluk çekmeyelim arkadaşlar. Amacım bu. Yoksa sabah serininde ya da akşam serininde koşmayı zaten biliyorum. Akşam da dediğim gibi biraz insan içine karışmak için spor salonunda 10 kilometre artı kuvvet antrenmanı yapıyorum.
<clears throat> Şimdi bu hafta biraz böyle koşuya yükleneceğim. İnşallah hafta sonu uzun bir bisiklet planım var. Bakalım şunu önce önümüzdekileri bir bitirelim de gün gün gideceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin. Akşamki antrenmandan sonra size videoyu atacağım. Haydi görüşürüz. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Salondan çıktım. Şimdi antrenmanım bitti. Ağırlık falan çalışmadım. Hedefim bugün de 25'ti. Fakat 15'in üstüne ancak 6 çıkarabildim. Sebebini söylüyorum. Uykusuzluk. Gece 2.30 gibi bir uyandım şöyle. Yani 3 müydü 4 müydü ne, kıvrana kıvrana yatakta döne döne bir türlü uyuyamadım. <clears throat> Yattım ama yani yatasıya bayağı vakit geçti. Salondan çıktıktan sonra yorgunluğun üstüne bir de uykusuzluk olunca arabayı koyduğum yeri unutmuşum. Allah'tan ki çıkışa koymuşum da biraz saf saf bakındım. Sonra arabamı buldum yani. Ya uyku çok önemli. Uyku bir gün sonrası için kesinlikle önemli ve o günü toparlıyor. Yani bir gün sonra iyi geçirmek istiyorsanız kesinlikle vaktinde uyuyun. Gece o 11.30 muydu ne ben yattığımda, fakat o gece uyanması beni mahvetti. Bir de yoğun antrenman temposu da tabii etkilemiş olabilir. Ama mesela ya 10-12 gündür falan böyle bir tempoda çalışıyorum. Sesim geliyordur inşallah yani. Kapatayım da. 10-12 gündür yoğun bir tempoda çalışıyorum ama hiç bugünkü gibi hissetmemiştim. Yani ben mesela hızlanamıyordum ama yorulmuyordum da. Yani 25 kilometrede çıkarmakta hiç sıkıntı yaşamadım. Bugün de sıkıntı yaşamam. Aslında zorlasam zorlarım da. Yani çok yavaş olacak. Ya o kadar da yavaşlamaya gerek yok. Yani zaten ikinci 10 kilometre ben yavaş yapıyorum yani. Yavaş ama eğime karşı yapıyorum. Bacaklarımın farklı kaslarını çalıştırmak için. Yani şöyle ki işte ben size dün de söylemiştim. Dünkü videoda da söyledim. Her zaman söylüyorum. Bu çok uzun bir yarış. Yani 10 saatin üstünde geçecek bir yarış. Haliyle insan kendiyle savaş vereceği bir yarış. Yani 226 kilometrelik bir mesafeyi bir şekilde ben kat edeceğim. <clears throat> İnşallah. Yani yorar insanı, hem aklen yorar. Bu ikinci yaptığım 10 kilometreler yavaş, yokuşlu. Yani atıyorum maratonu geldim de son artık 10-15 kilometreye geldim. Çok kötü bir hissiyata girersem hani bitirebileyim mi? Bitirebileyim'in koşusu gibi düşünün bunları, anladın mı? Bu yavaş koşular biraz oraya adımlamak, yani küçük adımlarla biraz fazla Zaman harcayarak yola devam etmekle ilgili bir durum. Yani o da zordur. Yani mesela o son bittiğin anda o bitmelerine yakın o küçük küçük adımlar var ya, o böyle yani etini didik didik yer gibi olur. Onu istemiyorum yani. O duruma düşmek istemiyorum. Yani inşallah tabii koşarak bitirmek istiyorum. Koşar adımda bitirmek istiyorum, öyle söyleyeyim. <clears throat> Nasip tabii. Elimden geleni yapıyorum. Bugün 21 kilometre çıktı. Ya hiç yoktan iyi, güzel. Yani hiç yoktan iyi derken yani kötü, yani böyle yanlış anlamayın. Şimdi ben bir hedef koydum ya, günlük 25 gidebileyim diye. 20 zaten, 20 şu an için iyi yani benim için. Kendi adıma koyduğum bir hedef. Yani ben siz 25 koşun diye söylemiyorum. Yani o yüzden bilmiyorum da bugün valla yani çalışırken de konsantrasyonum eksik oluyor. Ben uykumu tam almadığım zaman sinirli oluyorum. Yani açlıktan daha çok etkiliyor beni uykusuzluk. Çok sinirli oluyorum. Yani uykum yoksa tamam o gün yani eksi yazar yani. <laughs> Ama olsun. Ya dinlensem şimdi bir 4 kilometre çıkartırım. Tertemiz çıkartırım hem de. Ama biraz eve de vakit ayırmam lazım. Zaten bu antrenmanların birisini öğle arası yapıyorum ya. Aslında birini de sabah erkenden yapmam lazım. Fakat ben erken yatamadığım için haliyle çok da erken kalkamıyorum. Yani mesela benim normalde yatma zamanım, yatağa 10 dediğimi girmem lazım. 9.45, 10 dedim mi benim yatakta kendimi bulmam lazım ki sabah kalkabileyim de bir antrenman çıkarabileyim. Sabah bir kalkıyorum, saat alarm 5'e ayarlı ama mesela böyle iyi hissetmedim, uyumam gerektiğini hissettiğim zaman oluyor. Çoğunlukla öyle oluyor zaten bu ara. <clears throat> Ve haliyle direkt yatıyorum ki uyandıktan sonra öğle arası yapacağım antrenmanı ve gün içinde yapacağım diğer antrenmanları düzgün çıkarabileyim. Her neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. 1.6 kilometre koştum. Hiçbir kuvvet antrenmanı falan yapmadım. Ya yapma isteğim de yoktu zaten. Bugün de böyle olsun ya. Şimdi gideceğim dışarıda bir yemek yiyeceğim. Şöyle böyle güzelce, bir de sıcak da var. Herhalde yağmur falan yağacak. Biraz hava griye döndü. Onun da etkisi olabilir yani psikolojik olarak. Ben yağmurlu havalarda da biraz insan geriliyor yani bu şeyde. O elektrik su çekimi alakalı bir durumlar oluyor. Öyle hissediyorum ben çünkü genelde bende öyle etkisi oluyor. Her neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. 15 artı 6'dan 21 kilometrelik bir koşumuz daha bitti. Evet, artık yavaş yavaş bisiklete de girmenin zamanı geldi. Yarın olur mu bilmiyorum da hafta sonu bir uzun mutlaka yaparım. İnşallah yani. Ondan da size haber edeceğim. Hadi bay bay, görüşürüz.